Buyurun efendim. Hala baba misafirimiz var ha.
Oo Hasibe teyze. Hoş geldin. Geç buyur otur.
Bırak lan hoşu be şişinci. Allah Allah. Mavi'yi görmeye geldim. Neyden sebep bana gelmedi bugün acaba? Ha? Lan siz ne arıyorsunuz ya? Benim kızımı hapishaneye mi tutuyorsunuz? Ne arıyorsunuz anlamıyorum ki ne?
İlahi Hasibe teyze. Sanki kızını hiç tanımıyorsun. Mavi hapis tutulabilir mi hiç? Ayşe. Mavi Hanım'a haber ver. Annesi geldi.
Peki efendim. Gerçi orası da doğru ama ne bileyim ya. Benim içimden bir ses. Sizin bu beraberliğinizde bir bit yanığı var diyor.
Her şey çok hızlı gelişti. Sen de haklısın tabii. Ama kızının ne kadar mutlu olduğunu çok yakında anlayacağım.
Lan yürü git lan. Ne mutluluğu? Siz buna mı mutluluk diyorsunuz? Abi başına burada hobini gırtlak tıkınıyorsun. Evladım acacına odalara tıkılıyor. Nasıl mutlulukmuş bu ya böyle?
Mavi tokmuş Hasibe teyze. Yemek istemedi. Ben de zorlamayayım dedim. Odamızda dinleniyor şimdi.
Bak hele ya. Yani öyle bir şey olsa Faysal abimin gırtlağından geçmez ki. Velhasıl bu gece böyle oldu ya.
Anne.
Annem, annem kuzum. Oy kuzum, oy kurbanım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk annem.
Bu kıyafet ne?
He. Annem, ben yazar oldum ya. Ondan sebep ıcık imzamı değiştireyim dedim. Nasıl? Güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Yani güzel de yine de en güzel senin kendi kıyafetlerin ya.
He, öyle mi diyorsun? Annem, bugün sen gelmeyince ben seni merak ettim. Gideyim bir evladımı göreyim dedim, özledim. Kara kuzumla baş başa muhabbet edelim dedim.
Burada da konuşabiliriz anne. Sonuçta Faysal yabancı değil. Hadi gel. Gel şöyle geçelim biz.
Başka kimse kaldı mı? Hizmetçiyi de çağırın. O da gelsin otursun şöyle. Allah Allah ya! Geldiler çöktüler dibimize de laf dinleyeceğiler. Tövbe ya Rabbim tövbe!
Ya anneciğim otursunlar ne var? Bizim kimseden gizlimiz saklımız yok ki.
Annem ne örüyorsun sen görüşmeyeli? Nasılsın kuzum? İyi misin?
İyiyim, merak etme. Faysal bana çok iyi bakıyor sağ olsun.
Öyle diyorsun da sen biraz böyle zayıflamış gibisin. Vallahi bak, süzülmüşsün kuzum sen. Anam betin benzin de atmış. Annem sen hasta mısın yoksa hasta mısın? İyi misin? Neyin var senin?
Yok anne, iyiyim ben. Dün senin yaptığın kısırdan yiyince böyle bir midem fena oldu ama bugün daha iyiyim.
Ne? Benim yaptığım kısır mı dokandı? Yok. Mümkünatı yok, olmaz öyle şey annem, olabilemez yani. Bütün Urgup yedi ondan ya, kimseciklere bir şey olmadı. Hayatta ondan bir şey olmaz. Lan! Sen benim kızımı niye hastaneye götürmüyorsun ya? Görmüyor musun halini? Sayfal Efendi.
Ben hastaneye gitmek istesem Faysal'a söylemez miyim? Çok iyi bakıyor bana sağ olsun.
Kızım bana emanet Hasibe teyze. İçin rahat olsun. Ona gözüm gibi bakacağım ben. Merak etme.
Ah, diyorum. O zaman seni şu an uyarıyorum Sayfal. Bundan sonra benim bu evladımın saçının bir teline zarar gelsin, senden bileceğim o'a göre. Anladın mı?
Annem, iyiyim ben. Birazcık uyurum, hiçbir şeyim kalmaz.
Ey tamam annem, tamam madem. Bak ne diyeceğim. Yarın çay bahçesine gidelim mi kahvaltı yapmaya, ne dersin?
Olur. Olur değil mi?
Lan sen ne zamandan beri bundan icazet alıyorsun ya?
Yok anne, öyle değil, sen yanlış anladın. Yani bizim başka bir programımız var mı, bir şey yapacak mıyız diye söyledim ben.
Yok hayatım, gidebilirsin.
Ey. Ey madem. Ben gideyim o zaman. Hı? Hadi hayırlı akşamlar.